Artık hiçbir şeyden çocukken aldığım tadı alamıyorum. Yani çocukken yaptığım aktivitelerin aynılarını yapsam bile o çocukken hissettiğim şeyi hissedemiyorum ve bu bende böyle içsel bir eksiklik oluşturmaya başladı. Neden böyle bilmiyorum ama hani böyle dünya sanki eskiden daha renkli bir yerdi ve daha güzel bir yerdi ama büyüdükçe bu böyle çok azaldı ve çok az şey kaldı. Mesela eskiden böyle evlerin duvarları falan yeşil mavi falan olurdu ya. Böyle inanılmaz çirkin bir yeşildi o, tamam mı? Ve ben hayatımda şu an bir daha hiç o kadar çirkin bir yeşil görmedim. Ya da çocukken giydiğim kıyafetin pembesi gibi bir pembe hiç görmedim. Ve ben gidip pembe bir kıyafet alsam da hiçbir zaman o renk bu renk diyemiyorum. Bunu kabullenmem gerekiyor ya. Bunu kabulleniyorum ama şunu biliyorum ki bir daha hiçbir zaman kardeşim çocuk olmayacak. Bir daha ben de hiçbir zaman çocuk olmayacağım. Yani hiçbir zaman evde çocukken ettiğimiz kavgaları etmeyeceğiz. Ve ben hani çok özlüyorum. İnsana yapılan en acımasız şeyin de kesinlikle zaman olduğunu düşünüyorum. Yani her şeyin bu kadar farkında olarak büyümek ve bu kadar farkında olarak zaman geçirmek bence insana verilmiş şakasız en büyük cezalardan bir tanesi.